Böyle devam ediyor. Valla böyle çıplaklar plajı dediler ama bakalım göreceğiz. İleride daha çok çıplak var diyorlar. Evet, başladı çıplaklar. Can I make video ya?
Yeah, I didn't know.
Çırılçıplak hatun görüyorsunuz arkadaşlar, böyle bir şey. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çırılçıplak ya. Böyle bir şey olamaz. Çırılçıplak, çırılçıplak. Oh my God.
I never come here. It's my first time.
Huh? Yes. Görüyorsunuz çıplaklar plajı ve herkes çıplak. Burası neymiş böyle abi ya? <laughs> İnanamıyorum. Adam daldaşak girmiş, babamın amını açmış girmiş böyle böyle. Vay yavrum vay, bu ne ya? İnanılmaz. Adam yarrağı salmış girmiş, öbürü çırılçıplak girmiş. Böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten tam çıplaklar plajı ha. Görüyorsunuz bir tane don giyen yok. Bikini giyen yok.
Oh my God.
Wonderful. Burada bitiyor. Vay be. <laughs> In Turkey no, like this.
Yeah.
You understand?
Yes.
Interesting for me.